Diğer yandan da bunlar hani algoritmalar, kullanıcıların oluştuğu hep şarta dayalı işlemler. Bir tarafta da aynı tıpkı insan gibi, doğal zeka gibi öğrenen yapay zeka uygulamaları var. Onlar da gelişiyor ve yaygınlaşıyor ki bu konuda iDEAL'in de yakın zamanda böyle güzel işbirliklerini de gördüm araştırdığımda. Biraz da bu dünyadan bahsedebilir misin? Yapay zekanın finans sektöründe kullanımı, siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Ya açıkçası yapay zeka finans sektöründe çok etkili bir rol üstleniyor diyebilirim ve dönüşümü tetikliyor. Biz de iDealData olarak yapay zekayı yakından takip ediyoruz. Son yapmış olduğumuz işbirliği Magnus şirketiyle bir işbirliği yaptık. Magnus da yapay zeka ve algoritma tabanlı portföy simülasyonu ve önerisi sunan bir uygulama diyebilirim. Burada kullanıcılara algoritmik işlemden farklı olarak şunu sunuyor. Algoritmik işlemde kriterlerinizi kendiniz belirliyorsunuz. Tamamen insan kriterlerine göre işlem yapıyor. Ama bu tarafta yapay zeka sizin karakteristik özelliklerinize göre size önerilerde bulunuyor. Riski ne kadar seviyorsunuz, ne kadarlık işlem yapmak istiyorsunuz, hangi piyasalarda işlem yapmak istiyorsunuz gibi özellikleri siz bir kere seçerek daha sonra uygulamayı çalıştırdığınızda o ürünün ağırlıklarını, portföy ağırlıklarınızı size öneri olarak sunuyor. Yine burada da Magnus'un en önemli özelliklerinden bir tanesi yine backtest ve optimizasyon testleri yapabiliyorsunuz. Kıstas yapabiliyorsunuz. Yani bu çok yakından takip ettiğimiz bir uygulama. Her iki kurum için hayırlı olmasını ve sektöre hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ayrıca şimdi aklıma gelmişken şunu da belirtmek istiyorum İskender, müsaaden varsa.
Evet.
Magnus'la yaptığımız işbirliğine istinaden tüm kullanıcılarımıza, kullanıcı olsun veya olmasın daha doğrusu, Magnus'u deneyimlemek isteyen herkese biz Nisan ayı sonuna kadar ücretsiz olarak bunu hediye etmek istiyoruz. Tek yapmaları gereken iDealData'ya mail atmaları veya bize ulaşmaları.
Bu da güzel.
Arkadaşlarımız hızlıca onlara destek sağlayacaklardır. İsterlerse iDealData'yı deneyimleyebilirler, İsterse de Magnus, ikisini de kullanabilirler. Anlık veriyle beraber Nisan sonuna kadar bu uygulamaları açıyoruz biz kullanıcılarımıza.
Ne güzel bir sürpriz oldu.